Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere genç bir beyefendinin henüz lise çağlarındayken yaşadığı ve köyde geçen çok ürkütücü, ilginç bir olayı aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Merhaba. Size yıllardır içimde sakladığım bir olayı anlatacağım. Belki de bu yaşıma kadar kimseye doğru düzgün açamadığım, sadece parça parça anlattığım ama bir bütün olarak ilk defa dile getirdiğim bir olay olacak. Bu yaşadıklarım benim çocukluğumda oldu. O zamanlar on altı on yedi yaşlarında bir delikanlıyım. Köy hayatı bilirsiniz. Herkes birbirini tanır. Kimin nesi var nesi yok herkes bilir. Bizim köy de öyleydi. Küçücüktü ama sıcacıktı. Fakat o küçücük köyün dış tarafında kimsenin pek yaklaşmadığı taşlarla kapatılmış eski bir kuyu vardı. Çocukluğumuzdan beri bize hep söylenirdi. O kuyuya yaklaşmayın. Orası hayırlı değil. Büyüklerimizin çoğu bu konu hakkında konuşmazdı. Sorsak da evladım orası eskiden kalma, suyu kurumuş, farelerin, yılanların yuvası olmuş. Oraya gitmeyin derlerdi. Ama çocuk aklı işte. Yasak olan her şey insana daha cazip geliyor. O kuyunun yanından geçerken hep ürperirdim. Sanki içine doğru bakarsam bir şey görecekmişim gibi hissederdim. Ama hiçbir zaman taşlarını oynatmaya, kapağını açmaya cesaret edemedik. Köyün büyükleri de bu konuda ciddi uyarılarda bulunurlardı. Hatta bir keresinde bizim mahallede yaşlı bir nine vardı. Adı Hatice Nine. Bir gün bahçede otururken biz çocukların kuyuya yaklaştığını görünce elindeki bastonla ayağa kalkıp bağıra bağıra bize çıkışmıştı. O kuyuya sakın yaklaşmayın. Orada insanların unuttuğu şeyler var. O taşlar boşuna konulmadı. O zaman anlam verememiştim ama yıllar sonra ne demek istediğini anladım. Olayın olduğu gün yaz mevsimiydi. Okullar tatildi. Biz de sabahtan akşama kadar sokakta, tarlada, ormanda oyun oynardık. O gün dört beş arkadaş köyün kenarında top oynuyorduk. Top birden taşların arasına kaçtı. İşte o taşlar tam da kuyuya giden yolun kenarındaydı. Topu alırken içimizden biri, ki adı Ali'ydi galiba, kuyuya doğru yaklaştı ve şöyle dedi. Ulan biz hep korkup duruyoruz ama belki içinde define falan vardır. Ne olacak yani, baksak ne olur? Hepimiz önce güldük ama sonra merak sardı herkesi. Çocuk aklı, define var mı gibi bir fikirler aklımıza girdi. O gün orada kuyunun kapak taşlarını biraz zorladık. Kapağı tam açamadık ama taşların arasından aşağı bakmaya çalıştık. Bir karanlık vardı sadece ama o karanlık, bilmiyorum, tuhaf geldi. Sanki derin bir çukurdan ziyade dipsiz bir boşluk gibiydi.
Neyse, o gün orada fazla oyalanmadık ama içimize bir kurt düştü. Ertesi gün Ali yine geldi. Yanında büyükçe bir çubuk vardı. Gelin şu taşları biraz kaldıralım. Ne olacak yani? Biz açmasak başkası açar. Hem kimseye de söylemeyiz. Bizim yaştakiler kolay gaza gelir. Yavaş yavaş taşı iteklemeye başladık. Önce birkaç taş kaydı. Sonra hep birlikte bastırınca kuyu kapağı hafifçe aralandı. Toz, örümcek ağı ve garip bir koku çıktı içinden. Böyle küf gibi ama aynı zamanda çürümüş et gibi bir koku. O an midem bulandı. Yeter, kapatalım dedim. Ama Ali durmuyordu. Ali çok haylazdı. Biraz daha açalım. Belki içinde eski eşyalar falan vardır dedi. İşte hatanın büyüğü orada yapıldı. Hep beraber taşı biraz daha ittik ve büyük bir kısmını açtık. İçerisi simsiyah karanlık. Normalde insan gözleri karanlığa alışır ama o öyle bir karanlıktı ki bak bak bitmiyor. Sanki gözün içine çekiliyordu. İçime kötü bir his çöktü. O an orada olmamam gerektiğini hissettim. Ama merak işte. Merak insanı böyle felakete sürükleyebiliyor bazen. Çubukla aşağıyı yokladık. Ses gelmedi. Sonra Ali küçük bir taşı aldı ve aşağı attı. Normalde bir taş kuyuya düştüğünde şap diye ses çıkarır ya. Bu hiç ses çıkarmadı. Ne yankı, ne çarpma, hiçbir şey. Sanki taş havada kayboldu. Açıkçası orada hepimiz donduk kaldık. Bence kapatalım dedim. Ama Ali sinirlendi. Korkaksınız siz. Ne var yani dedi. Sadece kuru bir kuyu. Ama yüzü bembeyazdı. Sesindeki titremeyi ben çok iyi anlamıştım. Neyse, taşları tekrar yerine koyduk, kapağı kapattık. Ama iş işten geçmişti. Çünkü o geceden itibaren hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Eve gittim, yemek yedim. Annem yorgun görünüyorsun dedi. Hadi yat. Yatağa girdim ama uyuyamadım. Gözlerimi kapattığımda hep o kuyunun karanlığı gözümün önüne geliyordu. Bir ara uyumuşum. Rüyamda yine aynı kuyunun başındaydım. Bu sefer kapak zaten açıktı. Ben taşların kenarında eğilip içine baktım. Aşağıda kıpır kıpır bir şeyler vardı. İlk başta yılan sandım. Ama dikkatlice bakınca insanların kollarına benzeyen şeyler gördüm. Simsiyah eller yukarı doğru uzanıyordu. Ben çığlık atmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Tam beni çekip alacaklardı ki uyandım. Ter içindeydim. O gece sabaha kadar gözümü kırpmadım. Ertesi gün Ali ile karşılaştık. Ona rüyamı anlattım. Çok ilginç. O da bana şöyle dedi. Ben de bir şey gördüm. Gece odamda biri vardı. Siyah bir gölge. Gözleri kıpkırmızıydı. Bana eğilip siz bizi neden uyandırdınız dedi. Tüylerim diken diken olmuştu. Bizim diğer arkadaşlar da tuhaf şeyler yaşadıklarını söylediler. Hasan sabaha kadar köpeğinin havlamasını susturamamış. Mahmut ise gece yatağında biri kulağına üfler gibi sesler duymuş. Birkaç gün geçti. Köyde gariplikler başladı. Önce hayvanlarda, Bizim komşumuzun ineği sabaha kadar böğürdü mesela. Ertesi gün ahırda ölü bulundu. Hiçbir hastalığı yoktu. Başka birinin tavukları sabah kesilmiş gibi kanlar içinde bulundu. Büyükler arasında söylenti başladı. Bu işte bir uğursuzluk var. Fakat kimse kuyudan bahsetmiyordu. Biz de korkumuzdan söyleyemedik. Ben geceleri kabuslar görmeye devam ettim. Her kabusta aynı şey oluyordu. Kuyunun başında duruyorum ve biri beni aşağı çekiyor. Bazen annem gibi, bazen babam gibi görünen yüzler çıkıyor karşıma. Ama sonra suratları değişip simsiyah oluyor. Uykularım kaçıyordu. Gün içinde de garip şeyler olmaya başladı. Evde yalnızken mutfaktan sesler geliyordu mesela. Kapılar kendi kendine gıcırdıyordu, açılıyordu, kapanıyordu. Hatta bir gün namaz kılıyordum. Secdedeyken birinin tam kulağımın dibinde "hah" diye bağırdığını duydum. Öyle bir korkuyla fırladım ki kalbim göğsümden çıkacak sandım. Biz çocuk aklımızda yaptığımız şeyin büyüklüğünü anlamıştık ama iş işten geçmişti. İçimizden kimse büyüklerine söylemeye cesaret edemedi. Hem azar işiteceğiz diye korktuk hem de bize inanmazlar dedik. Ama köyde huzur giderek bozuluyordu. İnsanlar geceleri uyuyamıyor, hayvanlar telef oluyor. Çocuklar sürekli ağlıyordu. Sanki köyün üzerinde kara bulutlar dolaşıyordu. İşin daha ilginci ve kötüsü de o kuyunun kapağı bir daha tam olarak kapanmadı. Birkaç kez gittik. Biz ne kadar taşları yerine koysak da sabah olduğunda taşlar kaymış oluyordu. Kapağın arası biraz aralanmış oluyordu. Sanki içeriden birisi o kapağı zorlayıp açmaya çalışıyormuş gibi. O günden sonra köydeki her şey değişti tabii. Günler geçtikçe köylüler arasında dedikodular başladı. Bazıları kuyuya yaklaşan çocukları suçluyor, bazıları ise eski zaman büyüsü diyordu. Eski kuyuya ve etrafındaki taşlara lanetli gözüyle bakılıyordu. Yaşanan bu olaylar sonucunda muhtar ve köyün ileri gelen bazı yaşlıları daha uzak bir köyde yaşayan ve bizim de namını duyduğumuz Hasan Hoca'yı almaya gittiler. Hoca gelince köydeki bütün yaşlılar onu karşılamak için toplandılar. Kır saçlı, uzun sakallı, sakin ama güçlü bir görünümü vardı. Herkesin gözü onun üzerindeydi. Çünkü bu tür olaylarda onun duası her zaman etkiliydi. Köy meydanındaydık. Önce köyün ortasında kısa bir dua okudu hoca. Sonra bana döndü. Evladım, gördüğün şeyler gerçek. Bu kuyu sadece taşlarla örtülü bir delik değil. Geçmişten kalan kötü bir enerji deposu. İçeride unutulmuş kızgın ruhlar var. Bunlar küçük şeyler için değil, ciddi işler için oraya hapsedilmiş.
O an anlamıştım. Biz çocuklar ne yaparsak yapalım, kendi küçük merakımız bu köyü tehlikeye atmıştı. Ertesi gün oldu. Hoca köyün girişinde ve kuyu çevresinde dualar okumaya başladı. Biz çocuklar uzaktan izliyorduk. Her dua ile birlikte kuyudan ince bir duman çıkıyor, taşlar hafifçe titriyordu sanki. Bazen sesler geliyordu. Uğultular, fısıltılar, bazen ağlama sesleri. Biz korkudan geri çekildik ama hoca durmadan devam etti. O sırada köydeki diğer insanlar da bize katılmaya başladılar. Büyükler dua ediyor, bazıları gözleri yaşlı bir şekilde "Allah'ım ne olur bizi koru" diyordu. Ama işin tuhaf yanı bazı çocuklar ve gençler hiçbir şey hissetmiyordu. Benim içim hep buruktu. Sanki bir şey bana sürekli fısıldıyordu, bizi uyandırdınız diye. Gece evime döndüğümde evde de garip şeyler olmaya başladı. Kapılar kendi kendine açılıyordu. Zehra ablam o gün evde yoktu ama odasında bir gölge görmüştüm. Nereye baksam bir şey oluyordu. Şu an çocuk aklımla olanları tam olarak idrak edemiyorum. Ertesi gün hoca çalışmalarını sürdürüyordu. Köydeki yaşlılar ve muhtarla birlikte kuyuya yakın bölgede çalışmalar yaptı. Toprağı eşiyor, taşları kontrol ediyor. Belli ki geçmişten kalma bir şey arıyordu. Bir türlü büyüyü tam olarak söndüremediler. Günler uzadıkça köyde normal hayatı sürdürmek imkansız hale geliyordu. İnsanlar geceleri dışarı çıkmamaya başladılar. Hayvanlar hep ahırda tutuldu. Çocuklar eve kapandı. Köyün küçük kahvesinde herkes birbirine fısıldıyordu. Kuyu eski zamanın laneti. Kimse ne olduğunu tam olarak bilmiyor ama herkes çok korkuyor. Hoca bazı kişileri topladı ama gençlerden de yardım istedi. Ben de katıldım. Kuyunun başına gidecektik gece. Evet, yaşım küçüktü belki, nasıl izin verdiler diyebilirsiniz ama beni diğer arkadaşlarımdan ayıran bazı fiziksel özellikler vardı. Çok iriydim, çok büyük gösteriyordum. Kuyunun taşlarını oynatmak için bizim gibilerine ihtiyaçları vardı. Ve o gece bir grup hoca ile birlikte kuyunun başına gittik. Ben ve birkaç iri cüsseli genç kuyunun kapağını oynatmaya çalıştık. Çok az oynatabildik. O kadar ağırdı ki sanki üzerinde bir tonluk ağırlık vardı. Anlamlandıramıyorum. Hoca bu kadar yeterli dedi. Biz geri çekildik. Oturdu, dizlerini bağladı. Dualara başladı. Sesini yükselterek. Uzun uzun okudu. Biz de sessizce dinledik. Birden taşların arasından ince bir duman yükselmeye başladı. Bu hem duman gibiydi hem de değil gibiydi. Tam anlatamıyorum. Ama o şeyi, o gölge gibi şeyi görüyordum.
Ben orada dururken içimden bir ses sürekli fısıldıyordu. Bizi uyandırdınız, bizi serbest bıraktınız diye. Bu kez sadece rüyamda değil, gerçek hayatta duyuyordum. Hocayla beraber arkasındaki herkes dua ediyordu. Sonra kuyudan kocaman bir gölge çıktı. Hiç unutamıyorum. Hoca sesini yükseltti. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimin adıyla dedi. Bu köy halkına zarar vermekten vazgeçin. O siyah şey tuhaf bir şekil almaya başladı. Taşın etrafında dönüp duruyor. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Kalbim deli gibi atıyordu. Hoca efendi parmaklarını göğe kaldırıp yüksek sesle dualar okumaya devam etti. Diğerleri biraz geri çekildi. Benim ayağım takıldı, geriye doğru düştüm. Hemen kendimi toparladım ve çömeldim. O tuhaf şeyden tuhaf sesler çıkmaya başladı. Bilmediğim bir dilde bir şeyler söyledi. Ama bu tam olarak Arapça değildi. Hoca ona cevap veriyordu. Aynı anda köylüleri de yatıştırmaya çalışıyordu. Korkmayın, Allah bizimledir diyordu. Gölge bir şeyler söylemeye devam etti. Hoca da ona cevap vermeye devam etti. Ama kesinlikle bunlar tam olarak Arapça gibi değildi. Yani biz hocadan Arapça okumasını bekleriz ama bu çok daha değişikti. Bilirsiniz yazları Kur'an kursuna giderdik. Birazcık Arapça bilirim ama ne dediklerini anlamıyordum. Hoca gölgeye doğru bir adım attı. Gölgeden bir çığlık çıktı. Herkes, herkes şaşırdı. Bu sadece bir cin değildi. Yıllardır orada hapsolmuş bir büyü etkisiydi. Kuğu gibi sessiz görünen o taşların altı aslında lanetliydi. Hoca ayetler okumaya devam etti. Dualar söyledi, taşlara basarak içeriye yön verdi. Bizim köy halkı da dua etmeye devam etti. Sesi birleştikçe gölge geri çekildi. Hoca tüm gücüyle bağırdı. Taşlar yerinden oynadı. Aynı anda o gruptaki herkesin duaları hocaya eşlik etti. Gölge dağılır gibi soluklaştı ve yavaş yavaş içeriye doğru, yani kuyuya doğru süzüldü. Gecenin ilerleyen saatlerine sessizlik kaldı. Hoca dualarını hiç bitirmedi, hep devam etti. Sabah kuyuya yakın olan birkaç kişi taşların etrafında dua okumaya devam ediyordu. Hoca köyden ayrılırken muhtara köyü tembihlemesini söyledi. O kuyuya kimse yaklaşmasın. Ben bu musallatı tam olarak yok edemedim ama tekrar hapsettim. Kimse oraya adımını atmasın. Muhtar talimatı aldı. Hoca köyü terk etti. Bu sefer köyün ileri gelenleri kuyunun etrafına taş örmeye karar verdiler. Kimse yaklaşıp da taşıyla oynamasın diye. Şimdi o kuyunun etrafını saran tek başına ne ödüğü belirsiz bir yapı var. Kutu gibi taşlarla çevrili. Ama en azından benden sonraki gençlerin herhangi bir merakını uyandıracak bir şey yapmalarını engeller.